Vazgeçtiğini düşünmeye başlamıştım.
Restoranda son anda bir aksilik çıktı. Özür dilerim.
Konuştuğumuz gibi ben sözümü tutuyorum. Sen de sözünde dur.
Hayal.
Anneciğim.
Kızım, kızım korkma. Korkma, ben gelip alacağım seni, tamam mı?
Peki ne zaman?
Söz, en kısa zamanda kızım. En kısa zamanda. Korkarsan bizi hayal et. Birlikteyiz seninle, yan yanayız. Kalpten kalbe yapıyoruz. Elim kalbinde. Hissettin mi? Söz. Söz sıcaklığı dinmeden geleceğim anneciğim.
Bak ben de elimi senin kalbine koyuyorum.
Kızım. Sen hep benim yanımdasın zaten. Kızım. Yanındaki amcalar bir şey yapmadılar sana, değil mi?
Burada bir tane teyze var. Onun evinde kalıyorum. Bana menemen yaptı ama senin gibi olmadı.
Menemen mi yaptı sana? Dur, dur, dur. Ne olur kızımla biraz daha konuşayım. Doğru düzgün konuşamadım. Yalvarırım ne olursun.
Yeter. İşi başaracak olursan yarın kızına kavuşacaksın zaten.
Kızımdan ayrı tek bir gece daha geçirmek istemiyorum. Duydun mu beni? Arabayı teslim eder etmez bana kızımı geri vereceksin.
Bana şart koşmak gibi bir lüksün yok senin. Önce sen üstüne düşeni yap, gerisini bana bırak. Al bunu. Tuzla'daki bir otoparka gideceksin. Bu kartı oradaki görevliye vereceksin ki seni benim gönderdiğimi anlasın ve arabayı sana teslim etsin. Ben öncesinde onu bilgilendireceğim zaten. Bundan sonra seninle bu telefondan iletişime geçeceğiz. Bunu sakın yanından ayırma. Her adımını izliyor olacağım. En ufak hatanda anlaşma biter. Anladın mı?
Anladım.
Anladın?
Anladım.
Güzel. Şimdi gelelim asıl konuya. Yol güzergahında bir polis kontrol noktası var.
Polis mi?
Kontrol çok sıkı. En ufak bir şeyden şüphelenirlerse aracı durdurup aramak isterler. Ama orayı kazasız belasız atlatırsan geri kalan yol güllük gülistan.
Elimden geleni yaparım.
Elinden gelenin daha iyisini yap. Benim için değil, kızın için. Vedat seni şimdi bir taksiye götürüp bırakacak, o takside seni Tuzla'ya götürecek. Dediğim gibi gözüm üstünde, her hareketini bana rapor edecekler.